Kumarhane, meyhane ve benzeri yerlerin inşaatında çalışmak caiz midir? Kumarhane, meyhane ve bar gibi yerlerde içki, kumar ve fuhşiyat başta olmak üzere birçok haram işlenerek Allah Teala'nın emrine karşı gelinmektedir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar, falokları şeytan işi iğrenç şeylerden ibarettir. Bunlardan sakının, umulur ki kurtuluşa erersiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte Allah Teala içkiye, içene, sunana, satana, alana, sıkana, yapana, imal edene, yapılmasını isteyene, taşıyana ve kendine taşıtana lanet etmiştir diyerek sadece içki içene değil, buna direkt ya da dolaylı olarak sebep olanlara da lanet etmiştir. Dolayısıyla bu tür yerlerin inşaatında çalışmak ve onarımında bulunmak, bunları meşrulaştırma ve yaygınlaştırma mahiyetinde olduğu için caiz değildir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Ey Allah'a iman edenler! İyilik ve takva üzere yardımlaşın. Günah ve düşmanlık üzere ise yardımlaşmayın.